Bak troll mü diyeyim, ona göre oynayacağım.
Ya troll değil abi. Tryhard amına koyayım.
Troll olsa niye girelim abi?
Tryhard ya.
Ya Gugu biz de zaten troll oyun oynadık.
Doğru.
Buz basın tecrübeliyim. Al o zaman.
Bugün sürprizciler kazanır.
Lan oyundan attı beni.
Aha hacker.
Bağlan geri.
Hacker geldi.
Beni de mi attı lan?
Hacker.
Hacker.
Hacker demiyorduk abi ona. Amını siktiğimin çocuğu diyorduk.
Ya Mami.
Siktiğumun ne demek?
Oğlum bu ne lan, zıplayarak HS atıyor bu adam.
Valla benimki de çok iyi oynuyor da ben daha iyi oynadığım için daha öldüremedi beni.
Bu can you STFU sikecek bizi.
Ah! Can you shut the fuck up? Oo. Dişime göre bir AWP. O da benim için onu diyor şu anda. Bu diyor sikecek bizi diyor. Anladın? Mami. Oğlum zıplayarak headshot attı ya bana.
Anladım abi ben. Hile abi o adam, ben sana söyleyeyim.
Ben daha büyük bir hileyim belki. Nereden biliyorsun?
Oğlum biz bunları yerik ya.
Bana var ya şu an eğimim.
Oğlum easy bunlar lan.
Oğlum bu nasıl başlar başlaması kenarda çıkıyor ya?
Oğlum çok kolay lan bunlar.
Kolay bunlar ya.
Tamam kolaymış ya, bir tek Can you shut the fuck up oynuyor.
Oğlum birinin cesedi var la burada.
Lan can you shut the fuck up'ı ben siktim attım ya.
Kim bunu?
Can you Filder'ine tek attım.
Milfantra vurdum.
Milfanter kim ya?
Tek yedi Can you Filder'in.
Aa levrek var burada bir tane. Hadi siktir git. AWP skill'lerim şu an var ya inanılmaz.
Komik de değildi yani.
Şunu takayım. Masum şey olsun, kablosuza dönsün masum.
Cross'a ihtiyacı olan var mı?
Yok hiç cross'a ihtiyacım yok.
Var mı güzel cross?
Yok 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 yok.
<laughs> Yok yok.
Cross ihtiyacım yok.
Var, kopyalayın benimkini.
Siktir git.
Kopyalayın abi.
Kopyaladım 10 numara.
Gel abi. Zantares Cross.
Direkt 10 kill garanti.
Benim şey mouse daha henüz
Short'tayım.
B'deyim.
gelmedi. Gelsin hemen ben de arkadaşlarımla oynamaya başlayacağım arkadaşlar.
Adayım.
Henüz mouse'um tam gelmedi. Birazdan kendisi gelecek. Ha geldi tamam.
Hadi AFK kalma.
Bak sus sikerim seni çocuk ha. Ya bak ya.
A mı lan? B mi?
B boş, B boş.
Oğlum mit.
Short. Geliyor short.
Ananı sikeyim Mete.
Ya Mete mallık yapma.
Gerizekalı bak bombayı düşürdüm gördün mü?
Mallık yapma Mete.
Heal versene.
Short'u indirdim ha bu arada.
Heal ver, heal ver. Çağrı heal ver.
Mermim bitti lan, silah almam lazım oradan.
Çağrı heal ver.
Ben şakanı sikeyim ya, sus lan.
Gugu altında Gugu.
Kegri report.
Arkadaşlar mik var mı sizde?
Var dostum.
Yaş kaç bro?
Lan ben mid tuşuna şey yapmışım. Direni biri değil yapmışım.
AWP versene AWP.
29 sen.
Kaç dedin?
29.
Bana item atabilir misin ya? Silah yani.
Al kardeşim.
Küfür ediyorlar abi Rusça.
Aa yardım.
Ananı sikim tek yedim.
Oyun niye kasayla bende?
B gelebilir.
İbro aşağısan oradan yavaş yavaş.
Gösterme abi gösterme.
Mit mit mit. Short girdi, short girdi.
Ya Mete.
Geliyorum geliyorum.
Dur.
Short var short var short var.
Gugu alırsın Gugu. Helal Gugu.
Bir tane daha short var.
Alırsın.
Hatta ikisi de short olabilir.
Be clear.
Öldü. Nerede diğeri?
B kurmuş. Sarı.
Çağrı abiye yazar.
Neden lan?
Nasıl B kurdu? Sen B'de değil miydin?
Kapıda kapıda sola geçti.
Mami B, Mami de B'deydi amına koyayım.
Kapıda kar kar.
Sağa geçti.
O ne ya? O sesler ne amına koyayım?
Kar kar kara puslu. Kara puslu. Çözüyorum ben. Gelin vurun şunu. Vurdunuz mu?
Bir mermim kalmış daha.
Oğlum çok iyiydi lan bunlar.
Ya kardeşim troll müsün?
Mami üstüne bak Mami.
Kardeşim neden easy biliyor musun? Mete 53'ün ligi çok düşük.
Ya yürü git oradan
Evet.
<laughs> Harbiden ondan ha.
ya. Benim düşün. Neyse bir AWP kullanayım bari.
Mid smoke atıyorum.
Atma mid smoke.
Tamam mid yanıcım bende.
Ya bu Hasan uyumuyor mu? Nerede bu amını siktiğim bana niye Steam'den fotoğraf atıyor
Attım mid smoke.
Ya atma dedik, atma.
gecenin saat 3:30? Bekar bir erkeğe amına koyayım bu saatte fotoğraf atıyor. Gerizekalı bir de boydan fotoğraf atmış aptal. Allah Allah. Sikeceğim en sonunda. Short'a geldi, long geldi.
B'ye giremezler. B'ye giremezler. Ben dönüyorum. Hepsi short lan.
Ya amına koyayım long geldi diyorum ya. AWP'mi al İbo.
Tamam ben de.
Senin amına korum bak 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 çocuk. Çocuk sikerim seni. Tamam mı? Bir git. Oyun oynuyorum.
Long geliyor.
Amcık.
Ona cevap vereceğim derken long'u tutamadım. AWP'm var. AWP'mi alın. Bir dahaki el bana geri getirin AWP'mi.
Sıkıştım ben. Şunlar geçemedi sayda. Vurun.
Canları az ha long'dakiler.
Biri karda.
Ananı satayım.
Allah.
Geliyor, giriyorlar, giriyorlar Gugu.
Ulan ne kadar da yakışıklıyım ya.
Gugu ilk sağdakini vur.
Geçti mi lan?
Geçti geçti, biri kuraya öbürü sağda.
Geçti Gogo.
Araba araba araba.
94 vurmuşum.
O sana kaç vurmuş?
Bakayım. 92.
Twitter, Instagram aynısinemalar.
Çekmeyin Eko, çekmeyin.
AWP alabiliyorum.
Ne koyayım benim AWP'm nerede AWP'm?
Gelin 5 bomba.
Versene AWP'mi.
Gel ya 5 bomba al gel. 5 bomba al gel.
5 bomba.
Arkanda. Çağrı arkanda.
Gel A gel. 5 bomba al A gel.
Çağrı. Avel.
Sırayla bomba atacağız, hep söyleyecek.
Bak dostum. Sana var ya bak. Senin kavanozuna var ya sonsuz yem bırakırım. Hepsini yiyip ölürsün, baygına dönersin. Böyle ters yatarsın aman suyun üstüne çıkarsın.
Bomba değdi kafama.
Aptal gerizekalı.
Gel koş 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 koş.
Short gidiyorlar short.
Vur lan şunu.
Pardon Gugu.
Kaptan neredesin? Al kaptan emanetini.
Gel abi gel. Arkadan dolanacağız B'ye.
Short gitmediler mi lan?
Ne diyorsun ya sen Gugu? Ne diyorsun?
Short mu B mi?
Ama bu silahı bana vermek büyük sıkıntı oğlum adamlar için.
BB.
Emin misin bak ben sikerim çünkü bunu.
City City base de bizim base.
B mi kurdu?
Kafanın üstünden kulak arkandan aldım onu.
Helal lan.
A mı B mi?
Memati.
BB.
B.
B. Kapının orada.
Gelin tüneldeyim, girin aynı anda.
Sağda lan sağda lan sağda.
Lan sağ üstünde. Üste üste lan üste lan.
Öldü öldü. Lan bir tane daha mı var?
Lan amucuk!
Geri zekalı.
Info versene.
İki tane var desene. İki tane var de.
Geri zekalı.
Desene inşaat kulesinin üstünde desene.
Abi aldım inşaat kulesini, ben aldım. Siz havuzdaki infoyu niye vermiyorsunuz?
Allah Allah, içerideki adamı vurdum ben de. AWP alamıyorum. Mete'nin amına koyayım ya. İbo atsana onu AWP'yi dostum.
Ya seni sikerim ha.
Bir temizleyeyim geri vereyim sana. İstiyorsan sana AWP atayım. Şey atayım.
Atmıyorum.
Tüfek atayım.
<laughs>
Abi
Bak onu at ben sana...
M4 at M4 at M4.
azıcık ciddi.
Al M4'ü çık. Mete siktir git bak. Vururum öldürürüm kendimi banlatırım.
Bunlar B oynamıyor abi, anlayın artık.
Aynen B yok.
Bizim bak belanızı sikerim onu ver ver. Mete.
B yok gibi hala.
Götün biraz...
O neydi?
Ya oho sikerim böyle oyunu ha.
Kanka bu troll, bu amına koyduğumun troll ile oyun oynuyoruz işte.
B B B bu.
Geldim.
Troll.
Ben şimdi seni ama nasıl sikeceğim, sen izle bak ne yapıyorum. Bu oyun ben banlandım arkadaşlar. Eğer şimdiden söyleyeyim.
Hayır hayır yapma.
Yok yok ben banlandım bu oyun artık.
Oğlum adam
Yo yo yapma.
<laughs>
Ciddi oyun.
vurdum işte.
Yok yok oyunda olabilirim de ben banlandığımın çok farkındayım şu an bu oyundan.
Adam vurdum. Ananı.
Atıldım ben.
İbo bomba burada İbo. Ben arkaya
Biliyorum
Normalde atıldım
bakıyorum.
biliyorum.
ben bu oyundan. Senin ben elinin ayarını sikeyim.
Ya Mete vursana şunu Mete.
Bak bak ele bak ele. Bak bak mouse'u döndürüyor. Direksiyon çeviriyor sanki.
İki kişi tünel. İbo iki kişi geldi.
Amına koydum onu. Bak bak ayıya bak nasıl döndüremiyor.
<laughs>
Göbekler mouse'u döndürüyor. <laughs>
Direksiyon setiyle oynuyor değil mi?
Amına koyduğumun balığı şınur kelle denize girmiş gibi takılıyor. Vurdun gördün bak.
Allah'ın belası.
Beyin amcıklaması yaşadığı için denk getiremedi adamla.
Mami biri kapı biri tünel.
Sağ sol yapamıyor. Ben bu el banlandım.
Kapıyı alman lazım.
O yüzden şey oynayanlara hiçbir şey diyemem. Hür irademle oynamak zorundayım çünkü. Ezgi değil İzgi 5 lira göndermiş.
42.
Düle düle ben uyumaya demiş. İyi uykular. Abone olan dostlarım.
O da solda, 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 solda.
Yok la. O da sol, o da sol.
Senin ben imlecini sikeyim. Bu ne ya?
Helal.
Uy.
AWP.
Al AWP'yi. Ya dostum sen troll diye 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 bu cross'a alıştın lan.
Abi troll değil bu adam bununla oynuyor ya.
Mamicim. Aferin dostum. At dostum. Versenize. Amınızı sikeyim.
Kime gitti lan? İbo'ya gitti. İbo'ya gitti.
Nereye gitti ya? İbo!
Lan.
Yanaysın uçağım yanaysın. Ha?
Orospu.
Gel lan benim kafama vur lan erkek sen.
Tabancanın ucu koptu. Bekle Çağrı abi, flash'ını attım. Gir.
Ya siktir git atma lan flash'ımı falan.
Mete base'den dolansana.
Tamam. Bak burada silah var. Avel.
Nerede oğlum bunlar?
Long vardı long.
Mete eğer
Uzaktaydı.
Ya bu trollü ya.
biraz bak delikanlıysan bir tane dönersin vurursun bana. Amcık seni. Gel buraya gel. Gel lan buraya.
<laughs>
Atma çok geç.
Short var, short var İbo, sen şeye bak.
Long'dan ses alıyorum.
Ananı satayım buradaymış.
Aa kapıda adam.
Tam YG mi?
Bakma Mami.
Nasıl GG? Ben görüyorum ama.
Bravo.
AWP istiyor mu?
İstiyorum.
İstiyor abi.
Çağrı bak bet iade diyorlar. Ne olur trollemeyin.
İstemiyorsan almıyorum.
Ya bet iade falan yok oğlum ya.
Ne troll abi, öndeyiz öndeyiz.
Hayırdır ya bet iade falan. İstediğim gibi oynarım abi. Bunu öngöreceksin. At bakalım AWP mi?
<laughs>
İstemedin.
İstiyorum at.
Atsana oğlum şunu.
Oyun dondu. Ana oyun kapandı.
Burada tek troll varsa o da Mete 53'tür.
Aynen öyle.
Oyun kapandı.
Mete 53 trolüdür. Kapandı.
B koşuyor.
Oy kapandı. Buna koyduğumun amsisi. Oyu kapandı.
Lover'a baksana, Lover. Lover'a bak, Lover.
Sevgiye bak sevgiye. Sevenlere bak.
Kapandı. Oyu kapandı.
Short short.
Oyu kapandı beni oyu kapandı. Buna koyduğumun.
Salak.
Ananı sikim bıçak nereden çıktı?
Trollüyor ha Çağrı abi.
Bu ne ya o zaman? Ha?
O da orada son adam.
Geliyorum, Lover'dayım.
Ya amına koyacağım.
Nerede nerede? Short'ta mı?
Short short.
Bu kadar ya.
Geldim. Geldim, aldık. Silah lazım.
Ya vurma!
Geldim arkadaşlar. Geldim, kurtardım sizi.
Alamadım, amını sikeyim.
Mete yokken daha iyi oynadık ya.
Harbiden lan.
2 dakika teknik mola.
Hocam bir şey söyleyeyim mi? Bak bana bu oyunda AWP'si kötü diyen bir
Mola.
Mola aldım, mola aldım.
tane adam.
F1'e bas.
Bastım.
Alma alma, kapat kapat.
Al al mola.
Tamam almadım.
Geldim lan.
Ben birazdan alacağım Google, onu bekle.
Tamam.
<clears throat>
Bak hakkını yemeyin, AWP'si iyi yani. Bak harbiden hakkımı yemeyin ya. Zemo anlat kardeşim bak AWP'mi nasıl pis bir AWP olduğunu.
Long smoke attım.
Amına korum adamın.
Bakma longa, flash attım bakma.
Vurdun mu?
Çok az canı var.
He he vurdum bak.
Geldi geldi.
Ananı satayım. Short girdi.
Mid var Gugu. Bir tane.
Tamam.
Short girdi. Çağrı.
Long 2.
Bir tane short mid.
Uy. Uy.
Lower'a dikkat.
Öldü long, bomba long.
Ya hareketlere bak hele. Tamam götü kalktı amına koyayım. Sen atacağın alevin
Ha strateji gerizekalı strateji attım onu. Sanki onlar bu tarafa şey yapmışlar.
Arkanda arkanda short. Çağrı abi.
Benim ben belanı sikeyim şöyle. Sen İbo bak Mami seni sikerim İbo bak. O flash'ı neden attın lan
Ya ben ne yaptım?
Ben ne yapıyorum abi ya?
Mami?
Ben sana info verdim.
Sen flash neden attın?
Sana atmadım ki.
Ya beni kapattın ya.
Site'da
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Abi
75 vurdum.
Ya ne güzel 3 tane adam vurmuşum.
adamda
Hepsini öldürecektim ya.
75 Gogo 75 vurdum.
abi one tap yedin zaten. Hiçbir imkanı yoktu onu almanın.
Ya kardeşim sana flash isteyen oldu mu kardeşim senden? Bak beni çıldırtma ha.
Abi kendi isteğimle attım ya.
Bak bir daha flash atarsan bak Mami senle bu oyuna girmem dostum.
smoke attı smoke.
Tamam arkadaşım bak damarım çıktı bak.
Helal.
Tamam abi o parmağını indir ama.
Helal.
Sesin yükseliyor. İki kat yükselecek bak benim.
4 ton yaz. Gel buraya gel. Senin ben belanı bir sikim gel. Neyi 4 ton? Sen gel. <laughs> Gel. Hoş geldin. Hadi siktir git 4 ton.
Arkadaşım Mete adam vur
Hadi bakalım.
Hı.
arkadaşım.
Buna koyduğum 4 tonmuş.
Tamam.
Yarrağıma bak. Sen kimsin lan oylama yapıyorsun, puanlama yapıyorsun?
Samet abi senin için alıyorum bu silahı.
Amcuk. Ne puan? 2 10 gel gel. 2 10'u da gel. Gel abi 2 10. 2 10 mu bu? Buka gel. 2 10.
Arkadaşlarım.
Abi sakin ol,
Bu adam sinirli arkadaşlarım.
Buna korum şimdi ha 2
oyundayız ya.
Çağrı gel, Çağrı.
10'unu.
Çağrı.
Arkadaşlarım sesinizi yükseltmeyin. Bu adam iki
Çağrı.
Dostum.
katı banlar.
Çağrı al Çağrı.
Dostum.
AFK'mız var, bekleyin.
Yani dostum bu adam zaten CS'e girmeyecekti zaten.
Gel longa.
Ya sus sikeceğim seni şimdi ya. Sevgili moderatörlerim. Puanlama, şaka puanlaması, şaka yargılaması yapan arkadaşları timeout'la uzaklaştıralım. Devam ederlerse banlayalım. Ben az öncekileri banladım. Devam ederler gibiydi.
Tek yedim, tek yedim. Can you shut the fuck up please?
Ne diyorsun lan manyak?
Senin ben amını sikerim bak. Can you amına koduklarım.
Ananı satayım. Tek yedim.
Ya bana niye sıkıyorsun bana?
Adam arkanızdan gelecek lan.
Sen niye sıkıyorsun? Niye sıkıyorsun?
Bütün oyunum şeyi dağıldı ya. O flash beni çok, dengemi çok bozdu Mami o flash'la.
Abi mid infoyu verdim. Siz niye ısrarla bakmadınız arkaya?
Bak.
Eko. Çekmeyin alacağız Eko. 5 mid koşalım.
Sen niye oraya flash atıyorsun ki? Ben AWP ile şov yapıyorum. Belki güzel bir frag mi bu çıkacak oradan.
Sana atmadım abi. Short'takini attım ya.
Bana geldi ya. Ben göremedim. Ekranım beyazlaştı amına koyayım benim.
Longa gir, longa gir.
Gap vardım işte belki flash'ta.
Ya beceriksizliğini çocuğa vurma lan. Yürü.
Bak Mete, seni gerçekten bak haşlama yaparım ha.
Adam keleşle one tap attı abi.
Bak sana bundan veririm ha.
Tamam mı Mete?
Gel buraya. Anam niye çıkmadın?
Bak senin var ya, bak senin var ya köpek balığı.
Bir tane daha var ESL Google solda.
La çıksana.
Ya yürüsene, beni banlatacaksın, yürüsene. <laughs> Amına soktumun orospusu.
Sağda, sağda.
Bunu istiyor.
Bomba var mı? Bomba var mı sağda?
Ayaklarıma gör, ayaklarıma bak abi.
Buna koyduğumun gerizekalısı ya.
Bravo.
Silahını al onu, git silahını al.
Ya biz savaşıyoruz. Bu ne yapıyor burada ya?
M4'ü var.
Ya sana mı soracağım ne yapmam gerektiğini?
Ne yaptı şimdi salak? <laughs>
Nerede silah? Amcık.
Aldın aldın, bu işte bu.
Bak bu memi bana anlatır. Haberiniz olsun.
Mani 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 mani.
Memi kim ya?
Çağrı ben bir tuvalete gideceğim. Bir mola alsana ya.
Al abi molayı.
Arkadaşım.
Çağrı alsana.
Alayım mı? Kim alıyor?
Tamam tamam.
Dur dur ben mola alıyorum.
Çekin abi. Al abi.
Seri mola F1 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 F1.
F1.
Seri seri.
Geldim tuvaletten. Hadi arkadaşlar oynayalım.
Hadi oynayın başlayalım.
Hadi oynayalım abi, oyun başladı. <laughs>
O götleri sikeyim senin Gugu.
Oyunum kapandı.
Amını siktim o götleri sizi. Ya illa gene bu oyuna da mı şey yapayım? Amını siktiklerim sizi.
Abi senin oyun kapandı.
F1'e seni sikerim.
Senin oyun kapandı.
Amını siktimin mani.
Ama senin oyun niye kapandı?
Amına kodumun götleri sizi ya.
<laughs>
Kalbim sıkışıyor.
Arkadaşlar Mete'nin oyunu kapandı. <laughs>
Mit.
Öldü.
Mit mi?
Mami öldü.
Geldi adam long'dan.
Yani oyunu kapandı.
E ben onun ami kapandı amını siktim götü.
Mit.
Birini öldürdüm, diğeri kalmış orada desene amına koyayım. Get out. <laughs> Get out. Lan Hamsi tamam şakayı bırak gel artık hadi amına koyayım senin. Yenilirsek seni sorumlu sensin ha bundan yenilirsek. Bir de bir süre tepki vermedi orada patladım ben. <laughs>
<laughs>
Bu senin de götüne sokayım Google.
Abi hadi.
Ya ben ne yaptım oğlum? Ben tuvalete gittim ya.
Siktir git göt veren.
Haydi trollemeyin, alalım bak. 4 kişi daha yedik biz.
Yazdım seni listeye Google.
Flash atacağım. Sonra sövmeyin bana.
Ben o flash bana gelmesin bak o kadar söylüyorum sana. Yoksa senin de oyunu kapanı.
Bakma bakma.
Sen de oyunu kapanı.
Bakma.
Ya ne zaman oynayacağız?
Bakmadım.
Mete satmasın abi, molası bittiyse gelsin. Abi Mete böyle sattı işte sattı siktir oldu gitti amına koyayım.
Abi gel şurada kafamda gitsene. Kafamda git, smoke'un üstünden göreceksin. Kafama çık.
O öngörülerinizi de siktiler işte bak bunlar.
Zıpla zıpla bir tane. Tamam. Vur smoke'un üstünden.
Sonra bağ kabahat bulursun.
Lan adam geldi solumuzda amına soktum.
Kal böyle kal.
Ya vursana İbo!
Öyle kalsan ikisini de alırız.
Ya Mami sen ne yapıyorsun ya?
Oğlum hadi kazanalım şu maçı ya.
Oradan geleceğini anladım da vuramadım. Onu vursam onu dönüp onu da vurdum.
Mete hala BTS dinliyor mu? Abi Mete dinleyebilir BTS.
Hadi bu eli alalım. BRH mı ya?
Ayrıca
E benim amını
Giremeyiz.
Mete'nin amına koyayım Kore BTS erkek arkadaşı da var yani.
dinledim.
Bu kadar şey olmayın abi. Tam Rizeli bir hamsi olabilir ama var yani.
İbo açtın longu. Atıyorum flash'ı.
Long
At bir flash.
Biraz açık kafa olun lütfen.
flash atacağım. Long flash atacağım ben de.
Allah aşkına biraz açık görüşlü olun
At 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 at.
Attım.
arkadaşlar ya. Mete'nin erkek arkadaşı Kuzey Kore'de.
Bekle, kapatayım burayı.
E benim amında.
Flash atacağım. Pikle. Bekle. Attım.
Avukla sıkıyor.
Kara bomba atıyorum.
Ben arkamıza bakıyorum.
Bakıyor biri. Ben bu silahla alamam ki onu. Bunu alırım ama.
Of. Böyle mermi o kadar hızlı geldi ki amına koyayım. Kafama eğemedim yani.
Mete BTS konserine gitmiş mi sorsana. Yok, erkek arkadaşıyla Walkman takıyorlar onlar kulaklıkta, oradan dinliyorlar.
Gelsene B'ye dönelim.
Al bombayı gel.
Ya.
Gel.
Mete'yi niye attırdınız bana amına koyayım? Ne gerek vardı Mami böyle bir şey yaptırdın bana?
Abi Google'un tuvalete gidesi geldi. Misclick.
Abi cam sol üst alsana. Nusret'im.
Ay benim amı ya.
Nerede lan nerede?
Havuzda.
Ananı sikim one tap'e bak.
Sıkacağım şimdi kafana ha.
Vallahi bu adama one tap attım. Ne bana laf yapıyorsun?
Kur.
Lan adama one tap attın, İbo'ya one tap attın.
Tünel adam tünel Mami.
Yani ne anlamı kaldı
Tünel geldi.
Tünel.
amına koyayım yani.
Böyle kal. Çapraz alacağız.
Böyle.
Oğlum bu adam havuza çıkarsa beni vurur ama. Ben havuza
Yo yo ben
Yok yok yürür.
bakamıyorum.
bakıyorum üstüne bakıyorum ben senin.
Mete gibi delikanlı bir balığın BTS dinliyor olmasını hazmedemiyorum.
Helal.
Ya ne BTS'i BTS'i ben BTS BTS dinledim yok. Bakmayın bu götlere siz ya.
Arkadaşlar yani Mete birazcık çağdaş bir hamsi.
Ya siktir git.
Bana AWP versenize diyeceğim de siz tipinizi sikeyim. Sizde para ne arar amına koyayım. O yüzden şöyle yapıyorum ben de. Hiçbir sike yaramayan bir şey yapıyorum. Mete BTS dinlemesi ama
Long gidiyorum.
Bekle long bomba atıyor ama long bekle onu.
babası bugün Mete'ye demiş ki oğlum bırak şu BTS'i demiş. Baba demiş ya beni demiş evlatlıktan red.
Erkek sikmeyi bırak demiş. Ben de sendez yaptım zirveyi.
İtirafı gördünüz.
Senin ananı sikim abi bu. Neymiş bu ya?
Kendisi itiraf etti arkadaşlar.
Mid kapatsanıza smoke'la short gidelim.
Sen de yalandan var ya böyle hani endişeleniyorsun ya. İbo atsana lan AWP oyunu çevireyim amına koyayım.
<laughs> Hemen de görüyor ya amına koyayım ya.
<laughs> Gel sen AK ile daha iyisin.
AK.
Al oğlum.
Mid smoke bilen var mı?
Ah.
Mid smoke.
Ah.
Yok.
Ben biliyorum o zaman gelin.
Biz bilmeyince mi bildin? <laughs>
Gel. Mid smoke attım.
Ya.
İbo trollüyor ya.
Long gelecek. Flash attım.
Bak sikeceğim, siktir git evlat.
Çağrı şu midi vursana, AP var.
Shortledim.
O midi dur bekle vurayım.
Öldü AWP smoke'tan. Evrim.
Gel short, gel short. Oğlum harbi short smoke atmışım yanlışlıkla.
Lan kapının adam.
La arka arka. Nereden geldi oğlum?
Lan arka geldi ya.
Arka.
Ya.
Arkan.
Hack mi var bunda? Hile mi var? Bu nasıl oynuyor ha böyle? Niye titrerken adam kafasına giriyor senin neyim? Ha dostum?
Tren iyi biri değil.
Short'ta.
Gördün lan dartta adam.
Ah be abi. NT.
Alırsak berabere.
Hadi lan alak şu eli ya.
Bu eli oynatsın biri ya. Taktiksel oynatsın ama.
Ya bir AWP olsa niye long'dan oynamıyoruz amına koyayım ya?
Ya attık ya abi, attık ya geçen el attık.
Ya salak saçma oyun oynattınız.
Ne yaptın? Kaç kill aldın?
Arkadan öldüm amına koyayım ya. Bak sikerim seni İbo.
Bir şey diyeceğim, herkes tutsun bir yeri. Tutun bir yeri.
Amına koyarım senin ha şimdi.
Mami A'yı tut, bunlar açılıyor.
Bombayı alsanıza reis.
Bak sikerim seni bak İbo. Zekalı.
Sıkacaksın mı abi kardeşini?
54 canımı bıraktın ya amcık.
Amzuk.
Abi ben trollemiyorum ya. İbo trollüyor ya. Gitti az önce ateşte yandı amına koyayım orada.
Abi ben yandım da vurdum adamı.
A açılacak, A açılacak.
Pikliyordu adam.
Bekleyin açılacaklar, ben B'yi tutuyorum.
Long'da arada kapının orada.
Oğlum pikleme, açılacaktı zaten ya. Eksiyiz. Daha gelmez.
Bomba kimde?
Bende. Atayım mı?
Sen üstünde bombayı kuralım, sen koşa koşa işlerine gir. Canlı bomba ol ha Mami.
Oluyor mu öyle?
<laughs> Olur olur. Ananızı sikeyim öldüm.
<laughs>
<laughs>
Son şakasını yaptı adam.
Ya İbo sen bu açıdan oraya bakıp nasıl adamı görmüyorsun da öldüremiyorsun ya?
Abi bakmıyordum oraya işte ya.
<laughs> Allah belanızı versin ya böyle oyununda.
Salak.
Senin de imlecini sikeyim ben.
Aman avradını sikim orospu çocuğu.
<laughs> Bakalım ödül avcısı 3000 Mami, nişancı, keskin nişancı ben, üçlü katil Gugu, balık.
Tık tık tuzağı Samet.
Mete 53.
Samet olsa Mete olsa tık tuzağıydı.
<laughs>
Aha yeni kasa lan 350 lira.
Yılan ısırdığı kasası geldi ha.
Bana ne geldi hiçbir bok.
Mete sen balık çıktın bu arada.
Ben nami çıktım.
E ben abi çıktı.
Oyun kapandı sende.
Ne kapan ne oldu? Çok mu komik?
Ben de oyunu kapattım.
Ne oldu? <laughs> Ben de kapatayım. Ama ben kapatmadan önce kasayı açacağım. Bu olmadı bak. Ben onu yapamadım.
Aha.
Çıkan benimdir.
Hadi oğlum çıkan benim olsun lan. Zaten benim oğlum, salak mısın? Gel oğlum morlu gel bari ya. Bunun götünü sikeyim, bu ne ya?
Abi spoiler verme. Verdin artık.
Bu pazarında satayım.
150 dolar.
Star Trek verdi ha.
3,5 lira etmiyor. Star Trek verdiyse. Ya ortağım sen yapma bari ya. Bu fotoğraf ne amına koyayım ya. Kaç yaşında adamsın, onu Steam'e yüklemeye nasıl uğraştın ya? Nasıl gönlün el verdi amına koyayım ya? 30 yaşında adam onu Steam'e fotoğraf nasıl sürükledin amına koyayım? İçinde yani. Ya telefondan bilgisayarına aktardın, oradan da Steam'e aktarıp aynı Hasan'a özenip bu şakayı nasıl yapabilirsin ya ortağım?